Buraya bakıyorum.
Savaş.
Herkese uzun sürelerden sonra merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi uzun süreden sonra Valorant'a geri döndüm. Bir saniye, çok küçük bir eşya değişiminden bulunacağım. Yeni bir klavyemle Valorant oynayacağız. Arkadaşlar neden uzun süredir olmadığımı açıklayayım. Şu yüzden bilgisayarımda bir yazılım hatası nedeniyle format atmam gerekiyordu. Bir format atmam gerekiyordu. O yüzden uzun süredir bilgisayarı hiç kullanamadım. Araştırmalar yaptım. Yani nerede kimi bulabilirim yapabilirim.
Öldü.
Zavallı.
Uzun zamandır da hiç Valorant oynamıyorum. Unutmuşum zaten.
Böcek.
Bayağı uzun zaman oldu ya. 1 2-3 ay oldu bu arada. Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Ben ne zamandır yokum ya? Hiç Valorant girmedim. YouTube'u bıraktıktan sonra zaten ben Valorant girmedim.
Yeter. İşin bitti. Geber.
Ama yine kardeş elimiz yapıyor ya bir şeyler. Ne yapıyoruz, o kadar da şey değil.
Bitti.
O kadar da kötü değiliz kardeş. Unuttuk unuttuk dedik ama.
Dolduruyorum.
Aha orada biri var.
Şimdi çürü.
Ya sağımdan da geldi.
Hadi Naş.
Valla özlemişiz ya. Özlemişim bu ortamı.
Hedef harcandı.
Böyle cringe, sinir, her şeyin olduğu ortamı özlemişim. Dünyada duyulmamış küfürlerin ortamını özledim. Küfür yemeyi çok özlemedim ama yani yanlış anlaşılmasın şimdi. İnşallah daha da devamını getireceğim YouTube'un. Sizler için videolar çekmeye devam edeceğim.
Hani bu bilgisayarın oluşma, yani tamir olma dönemi yine sınav dönemine denk geldi. Büyük ihtimalle ne siz beni izleyebilirsiniz ne ben size video atabilirim. Ama umuyorum son bu dönemden sonra artık bu sınavlardan sonra her gün video gelecek. Yani bu konuda söz de verebilirim. Çünkü 15 tatile gireceğiz. Bayram da var. Umuyorum bu yola böyle beraber devam edeceğiz. Şöyle kafaya. Aa, öldüm ya lan. Güm. Şimdi bakalım biraz oyunu ciddiye alacağım. Burada FPS'im şu anda 90 yüzlerde. Acayip düşük şu an FPS. İnşallah bilgisayarı yenileceğiz ya. Ya herifler ama Marshall'a geçmiş. Şimdi ne yapar? O zaman Bunny zamanı. Eski zamanlara. Abi Bunny unutmuşuz. Hocam. Hocam Bunny unutmuşuz. Herif arkamızda. Herif bizi bıçakla kesti ya lan. Hop. Hop. Abi ya. Ulan Deadlock.
Adios. Zavallı.
Hayır. Bunny ile yaklaşmayı denerim ya. Hala yapıyoruz ya bu işi.
Dolduruyorum. Bitti.
Dolduruyorum.
İşte herifte bir mal olan bir adam zaten.
Izdıraba gerek yok.
Oha lan. Kafamıza vuruyor lan. Klasik değilimdir ama.
Burası. Oh be.
Şimdi benim elde biraz alışamadı yani klasik. Klasik de iyiyim ya ama yani el alıştırmak işini ya işte bahane oğlum işte ya, sallayın gitsin.
Dolduruyorum.
Onu öldürdüm bak, onu öldürdüm ama. Şöyle tak tak. Ready. Lan ben de ona vurdum ya. Benim bunları arkalamam yok mu? Ulan herifleri kimse öldürememişiz ya lan. Ölmeyin ölmeyin ölmeyin. Benim bunları arkalamam yok mu? Lan ne mal adamlar ya. Olmadı. Sağlık olsun. Neyse arkadaşlar, uzun süreden sonra böyle bir video attım ben de. Umarım bu videoların da devamı gelecek. Sizlerden efsane bir like patlaması bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.